Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kümes yapımımızın ikinci kısmında arkadaşlar prefabrik duvarlarımızı diklemeye başlamıştık. Videomuzu da kanalımıza yüklemiştik arkadaşlar. Şimdi duvar dikleme işi arkadaşlar 3 duvar hariç bitti. 3 duvarımız şu an eksik olduğu için onları dikleyemedik. Yaklaşık duvar dikleme işinde de bir buçuk gün çalıştık arkadaşlar. Bugün de buranın kaba temizliğini yaptım arkadaşlar genel olarak. Tabi ince bir temizlik yine istiyor. Onu da bugün daha ilerleyen saatlerde inşallah yapacağız. Şöyle şimdi size kümesi az çok tanıtmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi burada bizim ırk olarak beslediğimiz tavuklarımız olacak arkadaşlar bu bölümde. Şöyle burada bir tane karşıda camımız var. Bir tane de tam direkt karşısında bir camımız var arkadaşlar. Hemen yanında kümesimize girdiğimiz kapımız var arkadaşlar burada. Burası kümesimize girdiğimiz kapımız arkadaşlar. Şöyle şimdi şu cam arkadaşlar karşı cama kadar, yani şu hizalardan şöyle 1 metre kare, 1 metre diyelim arkadaşlar. Hol olacak arkadaşlar. Holün sağ ve sol taraflarında arkadaşlar 8'er adet göz olacak. Yani 8 tane göz bu tarafta olacak. 8 tane göz yani bölme bu tarafta olacak. Şimdi bizim elimizde hani ırk olarak arkadaşlar 4-5 tane ırk var. Tabi bazı ırklardan hani birkaç tane horoz olduğu için yaklaşık bir 9, yani 8-9 tane veya 10 tane bölmemiz doluyor. Hani geri kalan 5-6 bölmeye ise eskiden bakıp sonradan işte bakmayı bıraktığımız bazı ırklar var ya da tamamen farklı ırklara da yönelebiliriz. Hani tekrardan bazı cins tavuklar alıp boş kalan bölmelere koymayı düşünüyoruz arkadaşlar. Bunun için arkadaşlar bize yorumlarda önerilerinizi belirtebilirsiniz. Hangi ırkı beslememiz hani bize daha faydalı olur? Yorumlarda belirtirseniz memnun olurum. Şimdi arkadaşlar babamın köy tavuklarını, daha doğrusu yumurta tavuklarını besleyeceği alana geçelim arkadaşlar. Burada arkadaşlar bir tane camımız var sadece ama diğer camların iki katı kadar bu cam arkadaşlar. Yani bu daha geniş bir cam. Şöyle bir tane. Burada ise arkadaşlar köy tavuklarımızı her zaman dışarı salıyoruz arkadaşlar. Hani dışarıda otluyorlar. Hani eşeleniyorlar, yeşillik yiyorlar, böcek topluyorlar. Hani organik yumurta açısından çok faydalı olduğu için sürekli dışarı atıyoruz köy tavuklarımızı, yumurta tavuklarımızı. Cins tavuklarımızı da elimizden geldiği kadar dışarı atıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada köy tavuklarımızın dışarı çıkması için Yani normal ebatlarda diyelim, tavukların çok rahat sığabileceği kadar bir kapımız var arkadaşlar. Buraya kapı yapacağız arkadaşlar daha sonra diyelim. Şimdi bu tarafa geçelim arkadaşlar. Bu taraftaki açıklıkta ise arkadaşlar videomun başında bahsetmiştim. 3 tane duvarı dikleyememiştik. 3 tane duvarı da arkadaşlar tam şu haşın seviyesinden arkadaşlar böyle bu tarafa doğru dikleyeceğiz arkadaşlar. 3 duvarda. Burayı komple kapatacağız. Yüksekliği bu kadar, yani şu kadar olacak yüksekliği arkadaşlar. Şuraya kadar olacak. Bunun üstü de arkadaşlar ızgara olacak. Hani yumurta tavuklarımızın, köy tavuklarımızın akşam olduğunda yatmaları için tünek olacak arkadaşlar. Hem de dışkılarını hani burada yapacakları için diyelim bu alta birikecek ve bu alta giremeyecekler. Hani bu alta giremeyecekleri için de kolay kolay hasta olmayacaklar. Hani pislik dışarıda kalmış gibi olacak arkadaşlar. Bu arkaya da tel örgü çekeceğiz. Hani dışarıdan yaban bir hayvanın girmemesi için. Hem de arkadaşlar böyle ya şuradan karşıya doğru saç uzatacağız ya da bir branda çekeceğiz. Hani dışarıdan yağmur suyunun da girmemesi için. Hani bu tarafı tel örgüyle bayağı güzel yapacağız. Çünkü bu kümesimizin asıl amacı hani fare girmemesi zaten. Burayı güzel yapmasak buradan fare girebilir. O yüzden burayı gayet güzel bir şekilde tel örgüyle ya kaynak çekerek ya da farklı metotlarla güzel bir şekilde kapatacağız arkadaşlar. Aynı zamanda burayı biraz daha karşıya doğru atacağız arkadaşlar. Buraya bir hendek yapacağız. Şu anda buranın hendeği yapılmamış. Burayı hani en az şuraya kadar, en az şuraya kadar arkadaşlar burayı betonun alt seviyesine indireceğim. Betonun alt seviyesine indireceğim. Hem su geldiği zaman içeri girmesin diye, hem de buraya demiştim hani ziniyalık buraya yapılacak. O yüzden dışarıdan rahat temizlenmesi adına orayı betonun alt seviyesine indireceğim. Yani burayı dışarıdan temizleyeceğiz. Daha rahat, daha kolay olması için. Şimdi ben dün arkadaşlar burada biraz çalıştım. Şu arkada bir hendek açtım arkadaşlar. Buraya bir hendek açtım arkadaşlar. Hani yağmur suyu geldiği zaman bu betonun, alt betonun seviyesinden yukarı toprak olursa topraktan aşağıya betona su sızdıracağı için ben buraya bir hendek açtım. Bu hendek daha da büyüyecek arkadaşlar zamanla. Hani şu anda bu kadar açabildim. Bayağı da yordu beni yani. Zamanla tabi şuraya kadar komple açılacak arkadaşlar. Onu da ilerleyen dönemde yine gösteririz arkadaşlar.
Şimdi burada duvarlarımızı söylemiştik daha önceden. Normalde bu duvarlar arkadaşlar hani komple, yani şu iki duvar normalde bir duvar arkadaşlar, ama biz bunları atıl malzemeden alıp kullandığımız için hani böyle diyelim iki duvar şeklinde olduğu için aralara biz U profiller koyarak üstüne hem altına hem üstüne koyarak bu betonları biz betobanları birleştirdik. Yani bu şekilde kümesimizi genel olarak tamamladık arkadaşlar. Kalan şeyler kümesimizin kapısı işte. O gördüğünüz gibi camları kaldı. Yine şu köy tavuklarımızın çıkacağı küçük kapıya bir kapı yapacağız arkadaşlar. Bir de şurası kaldı. Hani burayı da 3 tane, bir tane duvarımız var daha doğrusu. 2 tane daha duvar geldiği zaman burayı da ızgaralı şekilde hani yükseltip şuradan ızgara yapacağız arkadaşlar. O zaman hani çok daha güzel olacaktır. Bir de arkadaşlar yine bizim tarafta tabi iç bölmeleri yapmamız gerekiyor. İç bölmelerimiz için de şu an arkadaşlar neredeyse yetecek kadar malzememiz yani aşağı yukarı var. Sadece tel örgü almamız gerekiyor. Duvar malzememiz var arkadaşlar. Duvarları yine dikleyerek, yani aynı şu malzemeden arkadaşlar, bu betobandan buralardan dikleyerek diyelim kafamızdaki ölçülerde yine buradaki bölmelerimizi tamamlayacağız. Ön taraflarına ise ya kalın tel örgü arkadaşlar, bu eğilip bükülemeyen kalın yollu tel örgüler var. Ya onlardan ya da hani biraz daha belki uygun maliyetli olsun diye normal ince tel örgü de çekebiliriz. Hani onu ilerleyen dönemde hani şey yapacağız, kararlaştıracağız diyelim. Bir de arkadaşlar şimdi bu duvarlarımızı biz sadece böyle üst üste koyduk. H'larla ve U'larla hani birleştirdik. Bazı yerlerden vidalarını attık diyelim. Köşelerden yine köşe direklerimiz var. Hani sadece onlar bunları tutuyor arkadaşlar. Şu anda tam desteklenmediği için şöyle bazı U, H, U, U'larla veya H'larla yani şöyle şeylerle diyelim rüzgarda devrilmesin diye duvarlarımızı destekledik. Ama asıl arkadaşlar hani bu sistemi ayakta tutacak şey ilk videomuzda çatı makaslarını yapmıştık arkadaşlar. Çatı makaslarını üstten koyduğumuz zaman ve duvarlara monte ettiğimiz zaman arkadaşlar duvarlarımız asıl o zaman hani tam sağlamlaşacak ve ayakta duracak. Bir de arkadaşlar şu yerde genel U tabakamız var arkadaşlar. Bütün duvarlar bu yani komple çerçeve halinde yapılmış ve bütün duvarlar bunların üzerinde. Buralardan da arkadaşlar yere, yani şuralardan diyelim deleceğiz, demir atacağız arkadaşlar yere. O demiri getirip bu U'ya kaynatacağız arkadaşlar. Hani hem çatı makasları hem de bu yerdeki kaynaklarımız bu sistemi ayakta tutacak asıl şeyler diyelim.
Biraz da ara verelim arkadaşlar. Şu an ezan okunuyor. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ufak bir mola verdik. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi yani bu kümesimizi ayakta tutacak asıl etmenler çatı makasları ve bu yerden atacağımız kaynaklar. Şimdi şöyle genel olarak arkadaşlar duvarları bir gösterelim. Şöyle Yusuf göster duvarları. Bu tarafa gidelim şimdi. O tarafı da göster. Bu arada ebat olarak arkadaşlar bura 4'e 7 metre. Diğer tarafta 3'e 7 metre arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz bu duvarların bazılarını diyelim yaklaşık hani 7-8 ay önce aldık. Bazıları daha yeni 3-4 gün önce geldi. Mesela arkadaşlar bu duvarlar daha yeni geldi. Yani bu hem temiz diyelim, daha hiç hani yağmur bile vurmamış arkadaşlar bu duvarlara. Hem de böyle desenli, bunlar biraz daha farklı diğerlerinden, desenli duvarlar diyelim. Mesela arkadaşlar bu duvarımız ise hani yağmur bayağı yemiş, bayağı eski gelmiş, hatta biraz kararmış diyelim. Ama yani şunu da söyleyeyim arkadaşlar, biz kümesimizin içini hem bit olmaması için, hem haşere ve böcek tarzı şeylerin fazla kümesimize girmemesi için kireçten arkadaşlar badana yapacağız. Yani kireci önce sulandıracağız, daha sonra badana yapacağız. Onun tabi videolarını yine atarız, o zaman da daha net görürsünüz arkadaşlar. Aynı zamanda arkadaşlar dış cepheyi de boyatacağız arkadaşlar. Hani elimizde hemen hemen her çeşit boya var arkadaşlar. Hani siz de yorumlarda bize hangi renk olacağını belirtir, hani hangi renk olmasını istediğinizi belirtirseniz biz de aklımıza yatan bir renk olursa neden olmasın, hani neden yapmayalım arkadaşlar. Hani elimizde de hemen hemen her çeşit boya rengi mevcut. Hani o yüzden yani gelen renklere çok fazla şey bakmayız hani arkadaşlar. Hani hep olabilecek gözüyle bakarız. Hoşumuza giderse de yaparız hani bir kombinasyonu diyelim arkadaşlar. Hani tek renkte boyatmayı pek de düşünmüyoruz hani. Çünkü duvarlar da bölme bölme, hani diyoruz ki atıyorum mesela iki duvar farklı, bu çapraz iki duvar farklı ya da bir bir de boyatabiliriz. Yani bizim ilk düşüncemiz tabii hani Trabzon'da olduğumuz için, Trabzonsporlu olduğumuz için bordo mavi şeklindeydi. Daha sonradan dedik ki hani farklı, hani sürekli hep aynı şeyleri yapmaktansa hani farklı farklı şeylere yönelmek biraz daha iyidir arkadaşlar. Hem de sizin fikirleriniz de önemli. Sizin fikirlerinizi de almayı düşündük. Ama dediğim gibi içi sadece hani badana, beyaz kireç arkadaşlar olacak. Hani badana yapacağız diyelim içine.
Dışı boya olacak. Dışının rengini hani siz de yorumlarda belirtirseniz memnun oluruz. Hani hangi renk olmasını istediğini belirtirseniz memnun oluruz. Söyleyeceklerim arkadaşlar şimdilik bu kadar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her zaman söylüyoruz, 500 ve katları abonelerde arkadaşlar kuluçkalık yumurtalar gönderiyoruz. Bazı büyük sayılarda farklı daha büyük çekilişlerimiz oluyor. Mesela 1000 abonede Hint horozu göndermiştik. Mesela hani şu anda tam kafamızda net bir şekilde hangi abonede büyük bir çekiliş yapsak bilmiyoruz ama yani 2000'de belki 2500'de yine büyük bir çekilişimiz olabilir. Hani yumurta haricinde ne bileyim belki takım veririz, belki yine horoz veririz. Hani belki farklı hani canlı hayvanın dışında yine çekilişimiz de olabilir. Yani şu an tam belli değil. Ama dediğim gibi 500 ve katlarında yumurta veriyoruz. Büyük bir sayıda da yine büyük bir çekiliş yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Bizi takipte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.